İran Moğol'larının şeytana taptıklarını İslam içindeki masonlar ya da İmam Gazali ve diğer İslam alimlerinin deyimiyle batıni olduklarını ispat adına tarihe bakalım. Allah Kur'an-ı Kerim'de bu olaylar için Süleyman'ın saltanatı konusunda şeytanların uydurduklarını uydular diyor. Şeytanın ilhamı Kur'an'da bu 99 defa zikrediliyor. Bunlar Hz. Süleyman'ın krallığındaydılar Babil'e sürgün edildiler. Babil'de de Allah'ın ifadesiyle Harut ve Marut meleklerine indirilen sihir işini öğrendiler. Adam çok zahit görünür, et yemez, bitkisel beslenir, ki şeytanla iletişime geçebilsin. O yüzden şu anda solcular sürekli bitkisel beslenmeyi yayıyor. Bunlar Fars ülkesine gitti. Orayı vatan tuttu, çok büyük gizli örgütler kurdu. Sonra Hind'e geçip Moria Krallığı'nı kurdular. Sonra Hinduizm dinini ürettiler. Yani ortada bozulmuş bir semavi Yahudilik dini var. Bir de şeytana tapma dini var. Bunlar kendine çeşitli isimler taktı bütün şeytana tapma dinlerine bakın. Kaynağı kurucusu, kitaplarını yazan hep meçhuldür. Kitapların nerede yazıldığını kimse bilmez. Sonra dışarı kapalılardır. Kimseyi o dine kabul etmezler. Devlete hükmeden gizli bir örgüt vardır kim oldukları bilinmez. Kendisini sünni Müslüman gösterip de onlardan olan hocalar var. Örneğin Türkiye'de Fethullah Gülen, Libya hakimi Kaddafi Cezayir'de Müteflika Mısır'da Cemal Abdülnasır bu gizli bir örgüt. Haşhaşilerin yok olduklarını mı sanıyorsunuz? Bunlar Fars ülkesinden geri döndüler ve Mısır'a 270 sene Fatımiler adıyla hükmettiler. 270 sene hükmettiler de kim olduklarını sormadık. Ne yazık ki cahiliz, okumuyoruz, araştırmıyoruz. Hz. Hüseyin'in torunu Yüzehli Beytiz dediler mi? Tamam, karşı çıkana da nasıl bilsin, Hz. Ali, Hz. Hüseyin düşmanısın vesaire derler. Böylece herkesi susturdular ve İslam alemini rahatça yıkmaya başladılar. Bunu da Hz. Ali, Hz. Hüseyin'i seviyoruz kılıfı altında yapmaktalar ne yazık ki. Onları da kullanıyorlar. Biz de onları seviyoruz ama neden Hz. Ebubekire, Bekir'e, Osman'a, Muaviye'ye, Yezid'e e sövüyorsun ki? Neden bizimle savaşıyorsun? Hristiyan'a tanıdığın özgürlüğü, Müslüman'a niye tanımıyorsun? Tamam gittiğinin neyse ona inan. Ama neden bizi öldürüyorsun?